Herkese merhabalar. Derslerden Ne Haber haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kimya dersinin asitler, bazlar ve tuzlar konusunu ele alacağız. Asitler suda çözündüğünde çözeltiden artı yüklü hidrojen iyonlarını veren, bazlar da hidroksil iyonu veren maddelerdir. Peki asitler ve bazlar ne işimize yarar? Günlük hayatta nerelerde var ve bize nasıl etkileri olabilir? Bu soruların cevaplarını hadi birlikte öğrenelim. Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
pH değerinin önemini hepimiz biliyoruz. Kanın da bir pH değeri var. Peki kanın pH değerini asitleştiren şeyler nelerdir?
Kişinin aşırı miktarda et, peynir, tatlı gibi besinleri tüketmesi ve siyah çay, alkol, sigara içmesi kanın pH'ini asitleştirir. Çünkü bu besinler asiditeyi arttıran besinlerdir.
Bir sonraki sorumuz için Aslı Melek'le devam ediyoruz. Asidozun hastalıklarla ilişkisinden bahsedecek olursak neler örnek olarak verilebilir?
Romatizma bir asidoz hastalığıdır. Bugün pek çok romatizmal hastalığın temelinde bedende birikmiş olan asitlerin yattığını hepimiz biliyoruz. Hayvansal protein tüketen, özellikle de et ve peynir tüketen kişilerde aşırı miktarda ürik asit oluşur. Laboratuvar verileriyle de bu ölçülebilir.
Merak ettiğimiz soruları sormaya devam ediyoruz. Şimdi İsmi Gül arkadaşımıza sorularımızı soracağız. Asidik bir pH seviyesinin zararları nelerdir?
Fazla asitik bir pH seviyesi sadece kanser değil, vücutta reflü, kalp, şeker gibi hastalıkları da tetikler. Fazla asitik ortamlarda bulunmak vücudun çabuk yaşlanmasına neden olur. Asitler sadece bedensel olarak değil, ruhsal olarak da insanları pek çok yerde etkiler. Mesela fazla asitik beslenmek insanda kibir ve ego gibi olumsuz duyguları tetiklerken, alkali beslenmek ise insanda mutluluk, huzur, sevgi gibi olumlu duyguları tetikler.
İsmi Gül'e teşekkür ediyoruz ve son sorumuz için Hümeyra ile devam ediyoruz. Kanser için alkali diyetin faydası var mıdır?
Son yılların yaygın inanışlarından biri de alkali diyetin kanser önleyici özelliklerinin olduğu yönünde. Bu düşünce kanser hücresinin asitik ortamda çoğalabildiğini destekleyen deneylere dayanmakta ayrıca. Ancak yapılan araştırmalardan elde ettiğimiz veriler gösteriyor ki kanser hücresi asitik olmayan ortamlarda da çoğalabiliyor. Bunun yanı sıra yediğimiz besinlerin kanın pH'ını etkilemediği de net bir şekilde ortaya çıkmış.
Tüm konuklarımıza bizi bilgilendirdiği için çok teşekkür ediyoruz ve bugünkü haber bültenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sağlıkla kalın.